Bismillahirrahmanirrahim. Evet, şu yerler birazcık düzelmiş. Bunları beğendim. Ra'larda birazcık daha düzelme var ama daha eksiğimiz var. <clears throat> Doğru örneklere bakın. Doğru örneklerden yararlanın. Halim Efendi'nin Meşk Mecmuası. Bu satırdaki bazı dengesizlikler var. Şöyle kısa kısa hatırlatalım. Üst ağzının ve üst kaşının ve alt ağzının aynı olmaması gerekir burada. Buradaki sorun ayını müstakil yaparken bakın önce şu üst kaşını yaptık. Sonra şu ikinci hareket ve alt, bakın alt ağzı üst ağzından daha önde olması gerekiyor. Sonrasındaki ra güzel. Şu B elif birleşimlerinde bakın şu gibi olsun. Bu gayet güzel olmuş. Bunlarda da bir yumuşaklık var. B elifler köşeli. <clears throat> Garbın afakına. <clears throat> Bakın bu paralellikler önemli dedim. Bu elif dik harfler birbiriyle özellikle satırda harfleri mutlaka aynı paralelde olmasına çok özen gösterin. Bu gayet güzel olmuş. Gaf, nun ve y harfleri var şimdi burada. Gaf harfimiz iyi. Nun harfi için birazcık daha yukarıya dönmeniz lazımdı. Şu arası çok açılmasın. Şu arası çok açık kalmış. Nun. Güzel sarmışsa. Burada ben de noktayı yanlış koymuş olabilirim. Hangi örnekten bakıyorsunuz bilmiyorum ama önceki <clears throat> mim, şın, sin ve h harfleri var orada. <clears throat> Nokta yukarıda olacak yani. Mim iyi. Bunlar iyi. Sondaki h sadece birazcık daha şuraya bir nokta sığacak kadar yukarıda kalması lazımdı. Küçük olmuş. Çelik. <clears throat> Kef. Bakın bu da kef, bu da kef. Aynı satırda yazdığınız iki tane kef. Bunun büyüklüğüne bakın, bunun büyüklüğüne bakın. Hangisi doğru sizce? Bu küçük. Bu daha doğru. <clears throat> Evet, ra'lar. Yani şöyle. Çok yatay yapmayın. Birazcık daha dik olsun. Daha ince başlasın, kalınlaşsın ve incelsin. Böyle bir mantığı var yani. Çok ince şuralara kadar gelip sonra <clears throat> dönmeyin. Evet, bu da bu tarafa yatık. Bunlar iyi. Bu güzel. Bakın bu aşağıya oturması lazım. Havada kalmış. Bunların ikisi aynı hizada olacak. Dolu derken şununla bunun hizasının aynı olması lazım ama harfler iyi. <clears throat> Benim iman dolu göğsümü.
Burada bir, bir ibare eksik herhalde değil mi? <clears throat> Benim iman dolu göğsüm. Serhattim var. Evet, burada bir göğsüm derken kefsin olması lazım. Şöyle. <clears throat> Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Bunlar harf olarak iyi. Şunun biraz başı büyük olmuş. Ulusun. Güzel. Korkma. Ve şu yuvarlak. Nasıl böyle bir imanı var? Bu sat küçük. Birazcık daha bunun gözünü uzatmamız lazım. Çok minik kalmış. Nasıl böyle bir imanı boğar derken lam, y, lam. Burası böyle bakın. Burada başka bir hareket yapıyorsunuz şu ucunu yaparken. Siz burada sadece düz bir kalem ağzı ve tırnak var. Bu kadar. Evet, B, R birleşimi. Yukarıdaki gayın, garbın afakı derken R ile birleşimini güzel yapmışsınız. Burada yukarıya doğru dönmeyin. Bu aynen B'nin eğimiyle birlikte Ra'nın böyle devam etmesi lazım. Evet, bunlar iyi. Satırları sadece satıra çıkması lazım. Şu B, Y birleşimine bakacaksınız. Hemen burada örneklerimiz var. Elimizde <clears throat> yazdığınız harflerde B, Y birleşimi şöyleydi. Küçük bir tırnak ve sonrasında Y harfi güzel olmuş ama şu başlangıcı hatalı. Bu kadar geniş yapmayın. Gene ayının alt ağzı ile üst ağzı eşit olmuş. Aşağısı birazcık daha önde olsun. Evet. <clears throat> Medeniyet. Mim birazcık küçük kalmış. Biraz yana doğru gidelim. Sonra dal için böyle bir çıkış. Dal harfini böyle yapalım. Geriye doğru dönmeyin. Yani o da aynen elifler gibi sola doğru. Burada nun, y ve t birleşimi var. T çok güzel. Nun ve y o geçişlerde bir problem var. Bu şöyle olması gerekiyor. Şurayı çok uzatmayın. Lam gibi okunur. Yani üç tane dişli harf yan yana geldiğinde bir tanesini böyle yukarıya doğru çıkıntılı yapıyoruz. <clears throat> Ama dediğim gibi o çok uzun olmasın. O zaman lam gibi okunabilir. Dal harfi Y birleşimini iyi. Medeniyet dediğin. Kalemimizin şuradaki tutuş açısı hatalı bakın. Bu üstünü koyarken bu kadar dik kalemi tutmuyoruz.
Şu kefe de dikkat edelim. Birazcık böyle çok sat harfine benzeterek yapmasınız. Birazcık daha böyle kare gibi. Kef, kef harfi. Ve burada bakın kalem birazcık daha yan olmalı elinizde. Şimdi o diklikle muhtemelen şu harfi de yapmaya başladığınız için bakın burası ince çıkıyor. Kef küçük. Kalemi birazcık daha yatık tutmanız lazım. Dik tutulmaz kalem. Buralarda elimizde dik tutmuyoruz. Hiçbirisinde gerçi dik değil. Bunların hepsinde kalemi birazcık böyle hep şu açıyla tutuyoruz. <clears throat> Kef küçük olmuş şekil olarak iyi ama üç nokta olsun. Elifler, bakın bu paralellikler çok önemli. Bunu sağlamak artık el melekeyi kazanacak ve ondan sonra artık bunların hepsini aynı eğimde bütün bir satırda çıkartacak. Hani şu kolaylığa da kaçmak istemiyorum. <clears throat> Çok sorun oluyorsa hani ancak şöyle zamanlarda yapabilirsiniz. Onu işte bundan bir <clears throat> levha yapmak istiyorsunuz. O zaman hani kılavuz çizgisi olarak eğimli şöyle yan dikey dikey çizgiler çekin. O çizgilere göre aynı paralelde e, yazarsınız diyeceğim ama aslında bu doğru değil. Bunu artık elin bir meleke kazanmış olması gerekiyor. Onların bütün harfleri bu eğimle aynı şekilde çıkartmanız gerekiyor yazarken. Yani şu elifin meyline bakın, bunlara bakın, buna bakın. Yani bunların hepsi aynı paralelde olması lazım. Evet, şın y'de aynen şuradaki gibi afakını derken, garbın afakını derken ki gibi şurada bir sorun var ama ikinci kısmı iyi. Bu mim, lam, mim ve şın harfi, bu şın harfi yine satırın üzerinde kalsın diye <clears throat> yukarıya doğru <clears throat> bir meyil almış. Bunu birazcık böyle harfleri yukarıda bitecekse, kuyruklu bir harfse yukarıdan başlayıvereceğiz. Ve böyle satıra oturtmaya çalışacağız. Böyle. Yani bu bakın sizin aynı şurasıyla şın harfi aynı. Şın harfinin e, gövdesi aynı uzunlukta. Aynı e, satıra aynı paralelde neredeyse. Evet, şurada da problem var. Bu B elif birleşimlerine bir kere daha ayrıca bunlara dikkat ederek yapın, olur mu? Yani buralar köşeli, yuvarlak değil. Sola eğimi var. Kaç yerde benzer bir hatamız oldu çünkü. Bunlara ayrıca dikkat edin. Eliflerin birçoğu güzel. Bunlar düzelmiş. Y'ler düzelmişti. Bundan sonraki kıtayı da inşallah bu uyarılarımızı dikkate alarak daha güzel bir şekilde yazmaya gayret edin. Ra'larla ilgili çalışın ayrıca. Ra'lara iyi çalışın. Evet, geçebilirsiniz. Allah'a emanet olun.